Güreşçi olacak. Dış kazık başını da eğdi rakibinin Mustafa Taş. Daha hareketli, daha aktif, hep üstte. Bu defa da kündeye döndü yine. Az önce atma çabasındaydı ama dış kazıkla üstünlük sağladı hemen. Yeniş bekliyor. Yeniş itirazı var Mustafa Taş'ın. Önce de benzer bir tartışma yaşanmıştı. Cengizhan Şimşek ve daha önceki mücadelesindeki rakibi paçadan yakalamış, sonra kazığı da atmış. Atarken bir an hakemle göz göze gelişi var. Mustafa dış kazığı vurdu. Paçasına yaklaşmasına izin vermedi Mustafa Taş. Ve sonrasında da sıyrılıp ayağa kalkmayı başardı. Şimdi kafa içte daldı, sonra dışarı aldı, indirdi. Arkasına geçme çabası içerisinde. Arkasına birdenbire geçen Mustafa oluyor. Şimdi boyunduruk kaldı. Paçayı yakalamış durumda Cengizhan. İndiriyor rakibini. Şimdi üstünlük sağlama çabası içerisinde. Müsabaka sona erecek mi? Kazanan kim olacak? Bir kez daha yüklendi. Cengizhan Şimşek seviniyor.